Nefis Yemek Tarifleri Mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlerle ister kahvaltı sofralarında, ister çay saatlerinde, isterseniz de et yemeklerinin yanında garnitür olarak servis edebileceğiniz nefis bir patates kavurması tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hemen sadece birkaç patatesle hazırlayabileceğiniz bu nefis tarife başlayalım. Öncelikle dört tane patatesi ortadan ikiye böldükten sonra uygun bir tencereye alalım. Üzerine geçecek kadar su ilave ederek patateslerimizi haşlanmaya bırakalım. Ben gördüğünüz gibi büyük boy patatesler kullandığım için ikiye kestim. Patatesleriniz küçükse kesmeden de haşlayabilirsiniz. Pişme süresi patateslerin boyutuna göre farklılık gösterebilir. Çatalla yumuşaklığını kontrol ettikten sonra ocaktan alabilirsiniz. Patatesler soğuduktan sonra kabuklarını güzelce soyalım. Daha sonra patateslerimizi küp küp doğrayalım. İki tane kuru soğanı da yine kabuğunu soyduktan sonra jülyen şeklinde doğrayalım. Şimdi uygun bir tavaya dört yemek kaşığı kadar zeytinyağını alalım. Doğradığımız soğanı ilave ederek soğanları kavurmaya başlayalım. Soğanlar karamelize oluncaya kadar ara ara karıştırarak soğanlarımızı kavurmaya devam edelim. Rengi dönen soğanların üzerine bir çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kuru nane, bir çay kaşığı kırmızı toz biber ve yarım çay kaşığı karabiber ekleyelim. Şöyle güzelce karıştıralım. Tarifte kullandığım baharatlar ve miktarları tamamen sizin damak zevkinize kalmış. İstediğiniz şekilde oynayabilirsiniz. Son olarak patateslerimizi de tavaya ilave edelim ve patateslerin tamamı sosa bulanıncaya kadar soğanlarla birlikte birkaç dakika boyunca kavuralım. Patateslerin karıştırırken dağılmaması için gereğinden fazla haşlamamanızı tavsiye ederim. Ayrıca nazikçe karıştırmanızda fayda var. Bir de bu tarifte kullandığınız patates cinsi de önemli. Haşlandığında dağılan patates kullanmamanızı tavsiye ederim. Nazikçe karıştırdığımız patates kavurmamız servise hazır. İster sıcak isterseniz de soğuk olarak servis edebilirsiniz. Umarım bu nefis tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Tarifle ilgili tüm detayları açıklamalara ekliyorum. Ayrıca açıklamalarda lezzetine güvendiğim farklı patates yemeği tariflerini de bulabilirsiniz. Tarifle ilgili yorumlarınızı, fotoğraflarınızı her zaman bekliyor olacağım. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.